Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Oy gel. Gel bakayım. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel buraya gel. Buraya gel kuzum. Gel. Gel hadi. Lütfen gel. Hadi. Hadi iyi ki gördüm seni bak gel. Gel bakayım. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel kuzum gel. Gel. Kaçma gel ne olursun gel. Gel bakayım. Ben içeri giremiyorum kuzum sen gel. Gel bakayım. Gel kuzum. Gel sen de gel. <laughs> Müberram geliyor. Gel kuzum gel. Gel pisi pisim gel. Gel müberram. Gel bakayım gel. Pisi pisim gel bakayım. Gel bakayım. Güzel müberram. Gene karnını şişirmiş müberram. Gel. Gel kuzum gel. Gene hamile mi kaldın sen kuzum? Gel bakayım çık yukarı hadi. Hadi çık yukarı. Hadi başla müberram. Hadi güzel kızım benim. Benim güzel kızım benim. Hadi. Hadi. Burada bak gel. Hı.
Hadi kızım. Hadi kızım doyur karnını. Tamam tamam. Et de vereceğim sana kızım, et de vereceğim. Dur dur. Dur dur kızım dur. Güzel kızım. Bugün geç kaldım. Doyur güzelce karnını. Maşallah müberrama. Nereye gitti? Gel kuzum. Biz tanışıyoruz seninle gel. Gel bakayım. Gel hadi. Gel kuzum gel hadi. Hadi. Hadi doyur karnını gel. Gel bakayım. Hı. Nasıl duydun geldin beni? Koşa koşa. <laughs> Maşallah kuzuma. Hadi afiyet olsun. Korkma korkma. Buraya getirdim. Gel kuzum gel. Gel oraya getireyim dur. Gel. Gel. Gelin bakayım. Gel. Hadi ikinize de var. Gelin. Hadi arkadaşın da gelsin. Gel kuzum gel oğlum gel. Gel hadi. Oy oy ağzını şapırdatıyor. Dur kuzum. Hadi. Gelin burada yiyin gelin hadi. Gelin bakayım. Gelin. Heh. Gelin hadi. Dövüşmek yok tamam mı? Tamam mı çocuklar? Tamam mı güzellerim? Şadıman yok mu bugün? Süheyla'mız da yok bir aydır. Başına ne geldi Allah bilir. Gel hadi bakayım. Gel gel gel. Burada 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 gel. Dövüşmeyin dövüşmeyin dövüşmeyin. Dövüşmeyin hadi bakayım hadi. Bana vurmayın bak bana vurmayın. Kızıyorum bana vurunca. Hadi. Aman tanrım Süheyla geldi. Süheyla. Süheyla. Süheyla kızım neredesin sen? Şişt, şişt. Neredesin kızım sen çoktandır yoksun. Ha, neredesin sen kızım? Hadi bakayım hadi hadi. Hadi hadi gelin. Hepinize var hepinize gelin. Gelin gelin kuzularım size de var gel. Gel kuzum hadi hadi. Hadi kınalım. Kınalım mı senin ayakların? He? Kınalım mı senin ayakların? Hadi bakayım. Güzel kuzum benim maşallah. Gümüş sen buraya mı geldin? Allah seni ne yapmasın Gümüş. Hadi bak nasıl yiyor bak. Arkadaşlarınız nasıl yiyor bak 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 bak. Maşallah maşallah maşallah. Çok iyi anlaşan kardeşler geldiler gene. Siz ne kadar tatlısınız. Siz ne güzel iki tane kardeşsiniz böyle. Hı? Gel Süheylam gel. Gel. Gel Süheylam gel bakayım. Gel Süheylam. Gel gel Süheylam. Oğlum hepsi aynısı lan hepsi aynısı lan. Hadi bak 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 şu kardeşler var ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel anlaşıyorsunuz siz ya. Hey ya Rabbim siz ne güzel kedilersiniz. He. İnsanlar anlaşamıyor böyle sizin gibi. Süheylam doyur karnını Süheylam. Gel karnını doyur Süheylam. Hadi bakayım. Hadi siz de yukarı çıkın. Hadi bak. Bak hepinize var. Hepinize var bakın. Bakın. Sinirli abi. Sen çok sinirli abisin. He? Çok sinirlisin sen niye? Hadi. He kuzum, he kuzum. Çok bağırıyorsun sen. Niye çok bağırıyorsun? He? Bana mı vuracaksın gene?
Gümüş seni döverler burada, git. Burası senin yerin değil Gümüş. Döverler seni burada. Dur. Gel kuzum gel. Gel çok bağırma kızım. Gel bakayım gel. Gel. Gel sinirli abi gel. Gümüş, Gümüş sen git. Allah'ım yarabbim. Gel, gel kuzum gel. Gel. Gel kuzum. Gel abi derim gel. Gel bakayım gel. Seninki burada gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel kuzum gel. Gümüş. Gümüş sen çekil bakayım oradan. Al, al. Koca oğlum benim al. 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 Gümüş. Gel, gel güzel kardeşler gelin bakayım. Gelin bakayım güzel kardeşler gelin. Gel. Gel güzel kardeşler gelin bakayım. Gel kuzum sen de gel. Gel kuzum. Gel kuzum sen de gel hadi. Gel kuzum gel, gel hadi. Bitirdin mi? Bitirdin mi? Şşt, şşt, dövüş yok, dövüş yok, kavga yok. Süheylem al. Süheylem sen 2-3 seferdir yemiyorsun. O yüzden sana torpil geçeceğim. Al Süheylem al. Dur, dur oğlum, dur oğlum, dur, dur. Dur ağzını keser, ağzını keser, dur. Dur ağzını keser, dur. Heh. Al. Dövüşmek yok, kavga yok, tamam mı? Güzel oğlum, sen güzel olansın ya. Al oğlum. Gel, gel. Abo, abo. Gel. Gümüş. Gel kuzum, gel. Gel Gümüşüm, gel. Gel kuzum, gel. Al kuzum gel. Gel. Gel kuzum hadi. Hadi al. Al abi de annem. Gel kuzum. Gel kuzum hadi. Hadi. Gel abi de annem benim. Kurban olurum seni yaradana. Hı hı hı. Hı. Al kızım. Şşt.